Adamın beş altı tane oğlu, kızı, evladı var. yedi sekiz tane eskilerin. Yeni nesilde bakma ikinin üzerine pek çıkan yok da. Ama evlatlar annelerini, babalarını bakım evine bırakıyorlar. Ya da annelerinin, babalarının kapılarını açmıyorlar. Hiçbiri açmıyor. Ya da bazen bir iki tanesi açıyor. E problem ne? Anneye babaya bakıyorsun köpürüyor. Allah öf bile deme demiş, benim evladım benim kapımı açmıyor. Tamam da kardeşim beş tane, altı tane, yedi tane evladının içerisinde biri gelmiyor kapını açmıyor. Diğeri de kapını açmıyor. Yani hepsi haksız, bir tek sen mi haklısın? Bir de kendine bak. Ne yaptım ben bu çocuklara? Ne yaptım ben bu gençlere, evlatlarım arasında nasıl bir probleme sebebiyet verdim ki benden uzaklaştılar diye bir de kendi kendini hesaba çek. Bizim en büyük problemimiz bu millet olarak. Böyle Allah'ın emridir, evlat anneye babaya itaat etmek zorundadır. Bunu anneler babalar çok iyi bilirler. Ama evlada gelince ya evlat, senin evladın üzerinde hakkın, görevin, sorumluluğun yok mu? Adaletliği, eşitliği sağlayabildin mi? Neden kırıldı evlatların sana da bayramda gelip elini öpmüyorlar diye her annenin babanın kendisini sorguya çekmesi